Şu dolaplarını toplasak. Aa bak iyi olacak derken Efe bak neyi buldum. Neyi yapmayı unuttuk?
Yıldızlar uzak, çiçekler yakın, ağaçlar uzak, bengi yakın.
Yıldızları, ama bir şey diyeceğim. Ne anne? <laughs> Şimdi bunu yapacağız da. Bu ne biliyorsun değil mi?
Biliyorum, ışığa tutacağım.
Işığa tutacaksın ama bir dakika bir dakika ışığa tutmandan önce. Normalde bunlar böyle tavana yapıştırılıyor. Ama biz tavana yapıştıramayız.
Çünkü buna çat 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 çat.
Çünkü. Çünkü neden annem? Çünkü baba tavana izin vermiyor.
Aynen.
O yüzden biz bunları nereye yapıştıralım biliyor musun?
O ne?
Bence de şuraya yapıştıralım. Ya da istersen yatağının başucuna, başucuna da yapıştırabiliriz böyle Efe buralara. Ne dersin?
Hayır.
Peki tamam. O zaman açalım önce bir.
<laughs>
Aç bakalım şunu. Şuradan.
Ben açarsam kötü çıkabilir ama.
Yo annem aç şuradan. Çek bak çek çek aç onu. Hı, tamam. Ee, makasla mı?
Hakkımızda hayırlısı.
Makasla. Makasla. Ha, ha yok yok açtım Efe gel.
Hadi hakkımızda hayırlısı.
Heh, tamam. Aç orayı da annem. Çöpleri buraya ver. Heh. Yavaş yavaş bak bir yıldız çıktı. Şu anda bir tane. Gel masaya koyalım. Bir. Kaç tane var? Getir. Anneciğim düşer öyle ama biliyorsun değil mi?
Bir, iki.
Heh.
Aa düştü.
Ver bakalım. Buradan çıkmıyor. Yıldızlar buradan çık. Heh, bak. Tut kabı. Şu alttan tut kabı. Ha, yapışkanı da varmış içinde Efe.
Allah.
Bak. Yapışkanını da yollamışlar bize.
Tabii neyle yapacağız anne?
Hani biz kendimiz yapışkan bulacağız sanmıştım. iki, üç,
Ne ki? Bir, iki, üç.
dört, ha beş,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
altı. Bak burada da var.
yedi,
sekiz, dokuz, on, on bir.
dokuz, on,
Doğru mu saydık?
on bir.
Başka kalmadı değil mi? Tamam.
Ama dur yapışkanlar.
Çöp, şu çöpleri şuraya koyalım bir. Hepsini. Bekle. Tertipli olalım, düzenli olalım. Değil mi? En önemlisi, en güzel şeylerden biri de bu. Şimdi yıldızlarımızı hatta şöyle alalım. Bak.
Ben yapmaya başlayayım mı?
Ay yıldız. Bak ay ve yıldız. Çok güzeldir ya. Tamam. Şunu da aldık.
Bence şöyle olmalı ayva yıldız.
Şunu da. Şunu da aldık. Ve şu küçük yıldızlarımızı da. Tamam. Bunları aldık.
Türkiye, Türkiye, Türkiye temsil ediyoruz.
Ay yıldız Türkiye'nin evet ama kırmızı beyaz olması lazım. Yani böyle olmaz.
Hadi.
Şimdi yapıştıralım. Arkadakileri çıkar. Çıkardın mı? Anneciğim öyle değil. Bak ben çıkaracağım sana vereceğim. Bekle.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bu da oldu. Şimdi hepsinin yapışkanını koydum. Ben sana hayır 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 öyle karıştırarak almayacaksın anneciğim. Efe çok tez canlısın ama yanlış şeyler yapıyorsun hep. Olmaz ki böyle. Sen beni dinleyeceksin annem.
Tamam, dinliyorum komutanım.
Bilmediğin şeylerde beni dinlemezsen her zaman yanlış yaparsın. Ama öğrendikten sonra da sen bildiğin gibi yapacaksın. Anlaştık mı? Ben sana teker teker bir eline bir tane, diğer eline de bir tane vereceğim. Al bakalım. Evet. Sen şimdi onları istediğin yere yapıştıracaksın.
Allah!
Ama güzel güzel biraz yukarılara yapıştır, tamam mı? Yattığında gözün görsün onları. Heh. Aferin. Şimdi diğerine. Onu da yapıştırdı Efe.
Dur bakayım yeter.
Bak bakalım yattığında görünüyor mu?
Görünüyor.
Görünüyor mu? Evet. Şimdi sıra diğerlerinde. Önce bu yıldızı. Bu yıldıza biraz fazla yapışkan koydum. Ama arkadan hiç görünmüyor. Bekle.
Aa, güzelmiş.
Birinciyi al. Evet. Şimdi bir de bunu vereyim. Al bakalım annem bunu da. İstersen onu yapıştır, ben sonra vereyim bunu. Daha rahat yapıştır. Heh. Süper oldu. Şimdi bunu da. Bunu yapıştır. Evet. Çok güzel oldu. Devam edelim. Bunu al. Yapıştır. Evet. Şimdi. Ay. Heh. İyi yapışkanı gidecek sandım. Bunda sıra.
Bir de
Ne oldu? Oo, onu en üstlere yapıştırdın. Tamam. Devam edelim. Al bakalım. Sen yapıştır, ben vereyim. Şimdi bunu al. Çok birleşik yapma, tamam mı annem? Bana sürpriz olsun. En sonunda bakacağım. Şimdi bunu al. Sıra sarıda. Sarıyı al.
bakıyor musun?
Sanki arada minik minik bakıyorum.
Aa, bak.
Al bakalım. Tamam, bakmayacağım ya. Son iki.
Son iki yarışmacımız.
Evet. Ve son bir.
Aa, yapışmıyor.
Veriyorum. Gö Veriyorum gözle. Bunu al, onu ver bakayım.
Yapışmıyor bu.
Al bunu. Bu niye yapışmıyor? Ha, dur bunun kağıdını çıkarayım. Heh, kağıdı çıktı. Tamam. Al bakalım. Gözlerimi kapatıyorum şimdi.
Aa, düşeceğim.
Kapattım. Hazır mı?
Dur.
Açıyorum. üç, iki, bir. Çekil bakayım. Ay çok güzel olmuş.
Dur, ışıkları bir kapatalım.
Hadi kapat bakalım.
Çok güzel olmuş. Turuncu, yeşil. Bunlar normalde fosforlu değil mi Efe? Efe bak, baksana her yer karanlık ama onlar çok güzel parlıyor değil mi Efe? Aa, Efe uyumuş. Yıldızlarını görünce uyumuş. Neyse, şu ışığı yakalım da. Heh. Tatlı rüyalar anneciğim. Ben gidiyorum. Işığı kapatayım. Ben gidiyorum.